16. güne hoş geldiniz. Yaşamlarımız istediğimiz gibi olmadığında her şeyi olduğu haliyle kabul edebilmek büyük bir çaba gerektiren zorluk olsa da genişleme ve ruhsal gelişim için büyük bir fırsat olabilir. Kendimizi fiziksel ve duygusal açıdan dengede tutmak konusunda ne kadar iyi olursak, çevremizde dönen olaylar ve koşullar karşısında o kadar az tepkisel olabiliriz. Böylece hayatın bize getirdiği her çalkantının ortasında bile huzur bulabiliriz. Zihinlerimizin realitemizi yarattığını, düşüncelerimizin ve eylemlerimizin inançlarımızın ürünü olduğunu biliyoruz. Zihin aynı zamanda duygularımızı da yaratır. Vücudumuzda hissettiğimiz şey öfke, mutluluk, sevgi ya da hayal kırıklığıdır. İnsanlara ve inançlarımıza olan bağlılığımız, beklentilerimizi karşılamada başarısız olduklarında ve içimizdeki güçlü tepkiler tetikleyebildiklerinde bizi savunmasız hissettirir. Dr. David Simon'a göre bir kez hayatımızı kontrol etme ve diğerlerini etkileme ihtiyacını bıraktığımızda eşsiz bir huzur hissederiz. Kendimizi iyi hissetmek için başkalarına bağımlı olmadıkça daha barışçıl oluruz. Başkalarına olan bağımlılığımız azaldıkça kendimizi daha iyi hissetmeye başlarız. Deepak Chopra, her gün ve her an bize olan ve bizim aracılığımızla olan ne varsa gelişmemize hizmet ettiğini hatırlatıyor. Başkalarının yaptıkları ve söyledikleri sadece güvensizliği, gücü ve ihtiyaçlarını karşılama güdüsünü sürdüre gelen ego için önemlidir. Benliğimizi ego odaklı bir kimlikten kurtardığımızda kendimizi gerçek özümüzün bir ifadesi olarak deneyimleyebiliriz. Evrenin akışına devam etmek ve evrenin en yüksek iyiliğimiz için ilahi düzende her şeye sahip olduğuna güvenmek. Eğer yaşamımızda daha fazla neşe ve daha az çatışma istiyorsak, farkındalığımızı ve yaşamımıza bakış şeklimizi değiştirmeye açık olmalıyız.
Her daim bir başkasının bakış açısını kabul ettiğiniz ve anladığınızda hayatınızın ne hale gelebileceğini hayal edin. Farkındalıktaki bu değişim bizi daha büyük bir şefkat, empati ve sevgiye doğru yönlendirir. Sevgiyi geliştirmek içsel bir yolculuktur. Hepimiz ilahi kaynağın tohumları ve iç içe geçmiş evrenin sonsuz zihninden yaratıldık. Düzenli olarak kendimizi sessizleştirmek ve merkezleme pratiği yaparak huzursuz ve saf sevgi olan gerçek doğamıza bağlanabiliriz. Başkalarını, olaylar ve hayatı sevgiyle kabul edebilmek sevgiden kaynaklanır. Ve bu merhamet ve huzura derinden bağlanabilmemizi de kolaylaştırır. Bu mesajın bilincimizin en derinliklerine yerleşmesine izin verin. Şimdi sessizliğe doğru süzülme vakti geldi. Düşünceler arasındaki boşluk ve tüm olasılıkların alanına. Lütfen şimdi derin bir nefes alın ve 3'e kadar sayın. Nefesinizi verin. Birlikte bunu 2 kez daha yapalım. Lütfen gözlerinizi yavaşça kapatın. Vücudunuzdaki tüm gerginlikleri serbest bırakın. Ve nefesinizin ritmine odaklanın. İçinizden So Ham mantrasını veya herhangi bir kişisel mantrayı tekrarlayabilirsiniz. Nefesinizin içeri ve dışarı akmasına izin verin. Nazikçe, kolayca ve zahmetsizce. Mantrayı tekrarlamayı bırakma zamanı geldiğinde zil sesi duyacaksınız. Ve şu Sanskrit mantrayı tekrarlayacağım. Sat, Çit, Ananda. Varoluş, bilinç, mutluluk. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda.
Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda. Ben saf bilinç, saf varoluş, saf mutluluğum. Sat, Chit, Ananda. Lütfen şimdi odaya geri dönün. Vücudunuzun ağırlığını hissedin. Derin bir nefes alın ve verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.